Büyükşehir Belediyesi Konservatuar Şube Müdürlüğümüz tarafından kurulan Modon Gençlik Orkestramızın birbirinden güzel eserleri sizlerle buluşturacağı bu güzel geceye hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. çok başarılılar. Küçükten büyüğü herkes var. Mükemmel. Ahmet Başkanım çok teşekkürler. İyi ki varsın. Gayet güzel gençlerimiz için çok yararlı ve faydalı olduğunu düşünüyorum. Belediyemize teşekkür ederiz bu konu hakkında. Ahmet Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bu tarz etkinliklerin artması dileğiyle. Belediyenin bu etkinlikleri devam etmesini istiyoruz. Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Etkinliği gerçekten çok güzel buldum. Belediye Başkanımız Ahmet Akın'a çok teşekkür ediyoruz. Çok güzeldi.